Herkese selamlar. Bugün İstanbul Anadolu yakasında bulunan Emaar Alışveriş Merkezi'ndeyiz arkadaşlar. Burası Emaar Alışveriş Merkezi'nin içinde bulunan akvaryum ve su altı hayvanat bahçesi olarak geçiyor. Ben buraya bugün dalış yapmak için geldim. Burada köpek balıklarıyla suya girip yaklaşık 20-25 dakikayı vatoslarla, köpek balıklarıyla ve çok çeşitli olan balıklarla, ki çeşitlerin birçoğunun ismini bilmiyorum. Hatta hiçbirini bilmiyorum desem yeridir. Daha önce ben burada bir dalış yaptım. Bundan çok keyif aldım, memnun kaldım. Bir de hazır bu Covid döneminde kampanyaları vardı. Fiyat aşağılara düşünce tekrar buraya gelip bir dalış daha gerçekleştirmek istedim. Sizlerle dalış sonrasında da tecrübelerimi paylaşacağım. Fakat öncesinde size buradaki işleyişten biraz söz etmek isterim. Buraya geliyorsunuz, gişeden biletinizi alıyorsunuz. Sonra dalış eğitmenleri gelip sizi giriş bankosunda karşılıyorlar. Bilgi almak için, sizleri bilgilendirmek amacıyla yukarıda hocalarımızın olduğu odaya gidiyorsunuz. Size bir bilgilendirme formu veriyorlar. Daha önce geçirdiğiniz bir rahatsızlığınız var mı? İşte dalışa engel bir durumunuz var mı, yok mu? Bunları size soruyorlar ve bunun karşılığında bir onam formu imzalıyorsunuz. Tamamen kendi istek ve arzumla buraya geldim demek için. Size gerekli bilgilendirmeyi yaptıktan sonra önce bir ön dalış yapıyorsunuz. Yani çok derin olmayan 1,5-2 metrelik bir suda alışmak için hem vücut ısısı hem tüpü sağlıklı kullanıp kullanamama adına bir ön dalış yapıyorsunuz. Bu yaklaşık 2-3 dakika sürüyor. Sonrasında hoca eşliğinde aşağıya iniyorsunuz. Sizi zaten aşağıda o yönlendiriyor. O yüzden endişelenecek, panik yapacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu arada burada dalış yapmak için daha önceki süreçte herhangi bir dalış yapmanıza da gerek yok. Çünkü buradaki dalış yaptığınız yer 6 metreden yüksek olmadığı için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Bu sebeple gönül rahatlığıyla gelip burada dalışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi biz dalış yapacağımız alana doğru gidiyoruz. Suya girerken görüşmek üzere. Arkadaşlar biz şortilerimizi yani dalış kıyafetlerimizi giydik.
Şimdi eğitmenlerimiz, hocalarımız bizi bekliyor. Suya doğru gideceğiz. Önce 1-2 dakika, maksimum 5 dakika bir ön dalış dediğimiz, yani o tüplü dalışa kendimizi hazır hissedebilmemiz için böyle 1-2 metrelik bir su var. Orada bir dalış gerçekleştireceğiz. Sonra asıl akvaryuma, yani köpek balıklarının olduğu yere gireceğiz. Biz şimdi suya doğru gidiyoruz. Bundan sonra suyun <laughs> altında olduğum için konuşamayacağım. Sizlere şimdiden iyi seyirler.